Merhaba arkadaşlar. Ben sizlere ip dolamalı patiği nasıl yapıyorum kolayca anlatmaya çalışacağım. E, renkli ipimizi ilmeğimizi önünden bir kez doluyoruz. İkincide dolayarak sol elimizle tutuyoruz. İlmeğimizi krem rengi iple, açık renkli ipimizle örüyoruz. Sonra ipimizin ucundan tutup hafifçe çekiyoruz. Desenimize göre ikinci ilmeğimizi de yapacağız. Tekrar gösteriyorum. İlmeğimizin önünden alıyoruz. Önünden geçiriyoruz. İlmeğimizi yine krem rengi ipimizle örüyoruz. Çekiyoruz. beş tane ilmek yapmam gerekiyor şu anki yaptığım desene göre. Tekrar anlatıyorum. İlmeğimin önünden bir kez geçirdim. Örüyorum. Dördüncü ilmeğimi yaptım. Şu an beşinci ilmeğimi de yapıyorum. Beşinci ilmeğimi yaptıktan sonra ilmeğimi geriye doğru arkaya itiyorum ve örmeye devam ediyorum. Gördüğünüz gibi beş tane ilmek yapmış oldum. Ve bir sonraki sırada yine üstüne yine ip dolamayı yapıyorum. Umarım yardımcı olabilmişimdir.